Kibarcık asistan. Söyle o patronun olacak fırsatçıya artık çizgiyi aştı.
Konuşmamız gerek Yiğit Bey.
Ben kiminle konuşacağımı çok iyi biliyorum.
Bakın ne Kerem ne de Nur'la değil. Önce benimle konuşmak zorundasınız.
Eğer o adamın yakasını kurtarabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Amacım sadece Kerem'i kurtarmak değil. Bana ihtiyacınız var. Nur'un gözünü açmak için başka çare yok.
Ne söyleyeceksen söyle, dinliyorum.
Telefonda olmaz. Size adresimi yolluyorum.
Benim oyun oynayacak vaktim yok.
Bakın oyun oynayan ben değilim. İnanın buna. Lütfen gelin. Size öyle bir şey göstereceğim ki. Bu saçmalığı bitirmek için. Nur'a bir daha ağzınızı açmaya bile gerek kalmayacak.
Yolla adresini, geliyorum.
Hazal Hanım. Hazal Hanım. Ben geldim. Yiğit. Hazal Hanım. Ben geldim. Hazal Hanım. Buyurun ne konu...
Efendim İclal Hanım?